Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle ejder meyvesinin nasıl yenildiğini ve nasıl soyulduğuyla ilgili detaylı bir bilgi vermek istiyorum. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle ejder meyvesini şöyle bir yakından tanıyalım. Ejder meyvesinin bilinen 3 rengi var. Kırmızı, beyaz ve pembe olmak üzere. Benim elimdeki şu anda kırmızı rengi. Üçünün arasında da temel bir farklılık yok. Sadece pembe olanı biraz daha tatlı. Ve elimize aldığımızda görmüş olduğunuz gibi dışında şu şekilde çıkıntıları var. Şimdi bir bıçak yardımıyla baş bölgelerinden kesikler alalım. Ejder meyvesinin içi çok yumuşak olduğu için kesmede herhangi bir zorluk yaşamıyoruz. Baş bölgelerinden kestikten sonra önce 2'ye sonra da 4'e bölelim. Bu arada ejder meyvesi ile ilgili genel bilgiler vermek gerekirse C vitamini açısından zengin, kalp sağlığını koruduğu ve ayrıca kötü kolesterolü ve kanser riskini azalttığı da bilinen başlıca bilgiler arasında yer almakta. İçini kestiğimizde görmüş olduğunuz gibi pancara andırsa da aslında kivi gibi küçük küçük çekirdekleri bulunmakta. Dörde kesmiş olduğumuz ejder meyvesini şimdi sıra geldi kabuğundan ayırmaya. Görmüş olduğunuz gibi kabuğu meyveden çok çabuk ayrılıyor. Meyvesi yumuşak ve kaygan olduğu için hiçbir şekilde kabuğu meyveden ayırırken zorlanmıyoruz. Kabuğu da görmüş olduğunuz gibi biraz kalın bir yapıya sahip. Hemen diğerini açalım isterseniz. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde ayrıldı. Şimdi kesmiş olduğumuz dilimleri de gelin parçalarına ayıralım. Sizlere dilimlediğim küçük parçaları da göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi rengi çok kuvvetli. Hemen tabağa ve parmaklara bulaşıyor. Şimdi ejder meyvesinin tadı nasıl sorusuna gelecek olursak, kivi kadar ekşi değil, biraz daha tatlı, biraz mayhoş bir tadı var. Çevremde lezzetini armuta benzetenler de var. Genelde pastacılıkta ve smoothie yapımlarında çok kullanılmakta. Hatta bu videonun sonunda ejder meyvesinden smoothie yapımının tarifini de bulabilirsiniz. Sizlerle bu videoda değişik tropikal bir meyvenin tanıtımını yapmak istedim. Eğer bu şekilde videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.